Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi videomuza başlamadan önce videoyu beğenmeyi, hemen şuradan kanalımıza abone olmayı ve yan tarafta duran küçük zile tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım videomuza geçelim. Hoş geldiniz arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Bugün de çok güzel arabalarımız var. İstenen arabalardan bazılarını getirdim ve onları deneyeceğiz. Şimdi şöyle hemen arabalarımıza dönelim. Mavi, yeşil, beyaz. Şimdi bu mavi Dacia. Dacia Sandero. Evet, Dacia Sandero'muz var. Burada Peugeot dört yüz yedimiz var. Birisinin Peugeot dört yüz yedisi varmış galiba. O yüzden bunu çok istedi ve getirdik. Harika bir arabadır kendisi. Hemen buraya geliyoruz. Burada beyaz bir Volkswagen Jetta'mız var arkadaşlar. Jetta çok güzel. Evet. Şimdi burada da ee, Batman ve Kaptan Amerika kıvrak kıvrak dans ediyorlar. Demir Adam, Deadpool, Hulk. Oo, Hulk, Hulk'un hareketlere bakın. Evet, burada Ferrari'miz var. Son model bir Ferrari. Dünyanın en pahalı arabalarını bu yana dizdim arkadaşlar. Burada da çok güzel bir McLaren marka arabamız var. Bu arabada zaten Rocket. Ee, burada da Brabus var. Bu Brabus kaçmış bir bakalım hemen arkasına. Brabus sekiz yüz elli. Haydi bakalım şimdi. Çok şöyle bir zorlu parkur yaptım arkadaşlar. Karlı yollar var, oraları deneyeceğiz. Şimdi ilk olarak süper kahramanlarımızdan Deadpool'la arabamızı seçelim. Hangisini seçecek Deadpool? Oo, McLaren'ı seçti. Çok uyanık bu Deadpool. Arabanın içine bakar mısınız? Uf, hemen ateşledik ha. Şimdi hemen şu küçük engelleri bir geçelim. Bakalım McLaren nasıl gidecek arkadaşlar. Aralardan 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 kıvrak kıvrak geçtik. Hemen güzel bir atlayış yapıyorum. Takla atabilir miyim? Atamadım. Olmadı. Neyse, sıkıntı yok. Of. Rüzgarlık nasıl çıktı yerinden? Vay canına. Şimdi buzlu yoldayız. Buzdan e, yavaş yavaş geçmem lazım. Çünkü aşağıya düşebiliriz. Aşağısı uçurum. Çok dikkat, çok dikkat. Şöyle yumuşak bir kayış. Ve inelim aşağıya. Burada da engebeli bir yol var. Sağa doğru çekiyor yol. Yokuş ya. O yüzden dikkatli gitmem lazım. Oo, Deadpool çok iyi kaydırıyor bu arada. Helal, helal Deadpool. Süpersin. Ve çok güzel bir yer daha. Ee, bu karanlık uzay deliğine bir girelim bakalım. Uzay deliğinde neler varmış bir izleyelim. Basalım gaza, basalım basalım. Buradan da artık pistimizi bitireceğiz arkadaşlar. İniyoruz aşağı doğru. Yumuşakça. Evet, yumuşakça bir e, yarış yaptık. Bu arada arkadaşlar e, bu süper kahramanların hangisinin birinci olduğunu siz belirleyeceksiniz. Bu arada şuradan kanalımıza abone olmayı unutmayın ha. Şu alttan çıkan yer var ya, oradan. Haydi bakalım. Atlayışın kralı gelsin. Atlayışın kralı gelsin. Oba! Deadpool. Deadpool diyorum. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Hemen tekrar kaydırdık arabamızı. En yüksek zirveye atlamanın zamanı geldi. Bakalım en yukarıya kadar hangi süper kahraman atlayacak? Deadpool'la şimdi deniyorum. Haydi Allah bismillah basıyoruz arkadaşlar, şuna bakın. Bas.
Ve ters takla zamanı işte budur. Gökyüzüne yükseldim. Taklamı da attım. Çok iyi bir dönüş gerçekleştirdik. Evet, Deadpool McLaren marka arabayla çok güzel bir atlayış yaptı arkadaşlar. Parkurda güzel tamamladı bence. Sizce nasıl tamamladı? Videonun altına yorum olarak yazın, tamam mı? Hadi bakalım. Bu arabamızı buraya bırakıyoruz. Sıradaki süper kahramanımızın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Sıradaki süper kahramanımız Örümcek Adam. Örümcek Adam hangisini seçecek? Evet, eski model arabalardan birini seçecek arkadaşlar. Ee, neyi seçtik? Peugeot dört yüz yediyi seçtik. Tamam. Hadi bakalım, Peugeot dört yüz yediyi çalıştırdık. Şimdi burada şey yapıyoruz arkadaşlar. Eski arabalar yeni arabalara karşı. Yani öyle bir tehlikeli yarış yapacağız. Ait çarptım. O yüzden e, daha dikkatli, daha yavaş gideceğiz. Bu arada dediğim gibi şu aşağıdan çıkan yerden kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım. Güzelce atladık yeşil Peugeot dört yüz yedimizle. Burada dikkatli olmamız lazım. Çünkü çok kaygan bir zemindeyiz. Buzlu yollar. Buzlu yollarda yavaş yavaş gitmem lazım ki aşağıya düşmeyeyim. Yoksa düşebiliriz her an. Bakalım Kaptan Amerika'yı merak ediyorum bu arada. Kaptan Amerika biliyorsunuz hep kötü yarışıyor. Burada nasıl yarışacak? Şu ana kadar Deadpool'dan sonra en iyi yarışan Örümcek Adam gibi gözüküyor arkadaşlar. Örümcek Adam kıvrak zekasıyla böyle kıvrıla kıvrıla kıvır kıvır gidiyor. Hadi bakalım, şimdi uzay deliğine geldik. Uzay deliğinden hop güzelce indik. Uzay deliğinden bir geçelim hemen. Yanlı yanlı gidelim. Yanlı yanlı. Aşağı doğru, aşağı doğru, hoppa. Buradan da şu ufak yolu atlayacağım ve dünyanın en dik rampasından basacağım, gaza gideceğim. Haydi Allah bismillah, geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Yumuşakça, tamam, güzel. Hadi sıra uçma zamanı. Basalım gaza arkadaşlar. Basıyoruz, geliyoruz. Bas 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 bas. Şimdi uçacağım. Dünyanın en yüksek zirvesine çıkacağım Peugeot dört yüz yedi ile. Bakalım Deadpool'u geçebilecek miyim? Bence geçtim gibi arkadaşlar. Evet, baksanıza daha fazla havada kaldım ha. Deadpool bu kadar çıkamamıştı. Evet, şimdi artık örümceği de bırakalım aşağı doğru. Yumuşakça bir iniş. Bakalım iniş nasıl? Oo, iniş çok iyi. En az Deadpool kadar iyiydi. Gerçi Deadpool biraz yuvarlanmıştı değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. dört yüz yedimizde, ay konuşamadım. dört yüz yediyi de hemen şöyle bırakalım. Sırada Hulk var arkadaşlar. Hulk e, yine güzel arabalardan birini seçiyor. Oo, Brabus. Brabus marka. Oo, Brabus'u seçmedi. Ferrari'yi seçti. Vay çakal vay. Hulk'a bakın siz ya. Ferrari ile geliyor arkadaşlar. Oo, çok iyi. Engelleri çok hızlı geçti. Vallahi gitti güzel arabayı kaptı ha. Güzel bir iniş. Bakalım takla mı atacak? Atamadı. Teh teh teh. Ne yaptın Hulk ya? Ne yaptın ya? Böyle mi oynanır?
Ya iki saattir konuşuyorsun. Konuşmayayım konuşmayayım diyorum. Sus artık.
Tamam tamam susuyorum. Tamam sustum. Evet arkadaşlar, Hulk çok sinirlendi şu anda.
Hadi bakalım Hulk. Yavaş yavaş kullan bakalım. Hadi abicim, halledebilirsin.
Bak hala konuşuyor.
Ya tamam, kullan sen. Güzel Ferrari'yi seçtin ama ya Ferrari'nin hakkını da vermeyi bil yani. Allah Allah. Arkadaşlar şuna bakın ya. Bir de bana artistlik yapıyor. Hadi bakalım. Güzel bir atlayış yaptı. Aferin Hulk'a. Evet, ilk defa güzel bir atlayış yaptı. Buradan da kara deliğe giriyor. Uzay deliğine. Ferrari ile basıyor gaza. Bas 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 bas. Güzel bir atlayış. Umarım yolun oraya düşer. Çok iyi olur orada. Hemen yolun üstünden atlayış bölgesine geçebilir. Ops. Evet. Çok yumuşak bir iniş yaptı. Aferin Hulk'a. Hulk güzel gidiyor arkadaşlar. Ben dik rampayı merak ediyorum. Bakalım dik rampada neler yapacak. Orası e, merak konusu asıl. Evet. İyi. Hemen yola çıktı. Hızını aldı. Evet, çok hızlı geliyor. Hızını aldı ve bu süper arabayla eğer uçarsa var ya, çok kral olur. Çok kral. Vallahi çok hızlı gitti arkadaşlar. Sanırım en yükseğe atlayan adam Hulk oldu. Vay. Evet arkadaşlar, şu anda metrik olarak en yükseğe Hulk'ın çıktığını görmüş olduk. Ben oyumu Hulk'tan yana kullanıyorum. En iyi yarışan Hulk oldu. Bakalım diğer süper kahramanlarımız neler yapacak. Hemen Hulk'ı da yerine davet ediyoruz. Evet. Hulk gaza geldiği için böyle şekil hareketler yapmaya çalışıyor ama bir türlü beceremedi. Şimdi hadi Hulk yerine koy.
Tamam ya, tamam, sus.
Hah. Güzel. Hulk da süper arabasını yerine koydu. Bıraktı arkadaşlar. Aferin Hulk'a, güzel yarıştı. Sırada Batman var. Batman ee, neyi seçecek? Volkswagen Jetta. Evet, eski arabaları seviyor Batman. Bakalım ledli Jetta'mızda neler yapacağız. Engelleri hemen ait. Geçecektik ki geçemedik. Soldan, sağdan, tekrar soldan ve burayı bitiriyoruz. Haydi bakalım, çıkalım buzlu yola doğru. Hızlıca burayı da geçelim. Gökyüzü rampasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu araba da çok güzelmiş bu arada. Sunrooflu ha. Bayağı iyi. Hadi bakalım, toparla evlat. Buzlu yolu çok rahatlıkla geçti Batman. Batman çok güzel yarışıyor. Zikzaklı yoldayız. Zikzaklı yolda da lastikleri yaka yaka. Oo, drift atıyor adeta. Aman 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 aman. Batman aşağı düşeceksin. Ne yapıyorsun? Aşağı düşme sakın ha. Aman ha. Aman aman aman. Hadi bakalım karşıya doğru. Güzel bir atlayış arkadaşlar. Batman'i alkışlıyoruz. Aa, alkışlamıyoruz. Batman aşağıya düştü. Vay canına ya. Tüh. Tünele giremedi, aşağı düştü. Olacak şey mi ya? Maalesef arkadaşlar Batman çok kötü bir şekilde aşağı düştü. Onu elemek durumundayız. Sırada Iron Man var. Iron Man yarışacak. Brabus marka arabaya biniyor. Bakalım Iron Man neler yapacak. Tüh. Batman çok güzel gitti ama elendi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Aralardan aralardan demir adamla geçiyoruz. Kıvır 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 kıvır.
Çok iyisin adamım benim be. Çok iyisin. Ve güzel bir iniş. Hayır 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 düşme. Sen de düşme artık ha. Aa, aman aman aman. Brabus'u düşürme bari. Tamam güzel. Şimdi buzlu yolu bir atlatalım hızlıca. Hadi bakalım Demir Adam, başarabilirsin dostum. Ama sen de aşağı düşme de. Zikzaklı yola geldik. Evet, karlı yolu çok basit bir şekilde geçtik arkadaşlar. Çünkü burası çok zordu. Aşağıya doğru yavaş yavaş. Yavaş yavaş gideceğiz. Hadi bakalım, inşallah geçeriz. Ve geldik alanımıza. Karşıya doğru yumuşakça bir atlayış. Evet, Iron Man çok akıllı. Iron Man çok yumuşakça atladı. Hemen uzay deliğine giriyorum. Bas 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 bas. Aşağı doğru uç. Hadi bakalım. Umarım bir şey gelmez başımıza. Çok güzel. Aferin Iron Man'e. Evet. Arabayı yan düşürdü. Allah'tan lastikler patlamadı ha. Hadi bakalım, dik rampaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yarışmanın sonuna neredeyse yaklaştık. Bütün süper kahramanlarımızla efsanevi atlayışlar gerçekleştirdik. En iyisini seçeceğiz. Yani en iyi olanı siz seçeceksiniz, tamam mı? Örümcek Adam mı? Hulk mı? Demir Adam mı? Kaptan Amerika mı? Deadpool mu? Bu beş kişi arasında eleme yapacağız. Basıyoruz şimdi Iron Man'le. Iron Man'i bir görelim bakalım. Iron Man. Ooo, Iron Man de çok güzel atladı arkadaşlar. Kafam çok karıştı. Brabus marka arabamız da çok güzel bir tehlikeli yarış yaptı. Bakalım kim birinci olacak bilemedim yani. Hepsi birbirinden güzel atlıyor. Evet, şimdi Iron Man'i de aşağıya bir indirelim. Evet, güzelce düştük. Hemen diğer süper kahramanlarımızın yanına götürsün arabasını o da. Basıyoruz gaza. Hem arabamızı da denemiş oluruz. Brabus da çok güzelmiş. Bu arada dün burada pijama askerler ee, saklambaç oynuyordu. Eğer pijama askerler serisi isterseniz videonun altına pijama askerler yap diye yazın, tamam mı? Haydi bakalım, son yarışmacımızın yanına gidiyoruz. Ve işte adamımız Kaptan Amerika Dacia Sandero marka arabasına bindi, çalıştırdı. Hemen gidiyor. Dacia'nın içi de bomboşmuş arkadaşlar, şuna bakın ya. Arabanın hiçbir özelliği yok. Evet, Fransız arabası. Ee, Dacia'ları ben sevmiyorum, bilmiyorum siz seviyor musunuz? Yani Renault daha güzel. Hadi bakalım. Geçelim aralardan. Oho, uyanıklık yaptın. Kaptan Amerika çok uyanıksın, çok. Aynı zamanda da çok fena ha. Kaptanla yumuşak bir iniş. Bakalım kaptan burayı geçebilecek mi? Biliyorsunuz bir önceki yarışlarda Kaptan Amerika hep çok kötü yarıştı. Karlı yola çıktı hemen. Yumuşakça bir kaydırış. Oo, drift atıyor. Burası çok kaygan. Aman dikkatli ol. Aman ha, aman ha, aman ha. Dikkatli ol kaptan. Sana güveniyoruz. Sana güvenimiz sonsuz. Hadi bakalım. Dacia Sandero'yla güzel bir atlayış yap. Yalnız Dacia da çok güzel gidiyor arkadaşlar. Yol e, sürüş keyfi güzel yani. Aralardan derelerden kaya kaya gidiyoruz. Ve karşıya atlayalım. Haydi bakalım.
Yumuşakça indik. Ve şimdi uzay deliğine girme zamanı. Uzay deliğinden de dev rampamıza doğru hızla gidiyorum. Hadi bakalım. Aşağıya düş. Düş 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 düş. Mavi Dacia Sandero ile düşüyoruz aşağıya. Kaptan Amerika'da çok güzel yarıştı. Bakalım atlayışta neler yapacak? Süper arabaları geçecek mi? Haydi bakalım. Basalım gaza. Ve güzel bir atlayış daha gerçekleştirdik. Artık son etaptayız arkadaşlar. Son etaba doğru gidiyoruz. Burada bütün gücümüzü kullanacağız ama Dacia gitmiyor. Çok yavaş gidiyor. Basıyorum gaza, basıyorum gaza, basıyorum gaza. Çok yavaş ya. Bu kadar da yavaş olunmaz ki arkadaş. Bas. Bas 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 bas. Dacia geldi geliyor geldi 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 geldi. Bakalım nasıl atladık. Oo evet arkadaşlar, hiç fena değil. Yani eski model bir arabaya göre bayağı iyi. Ee, üstelik Kaptan Amerika'da çok güzel kullandı bence. Bravo Kaptan Amerika'ya. Hemen ops. Of, ne çarptık yere ya. Yer paramparça oldu. Dacia da çok sağlamış, hiçbir şey olmadı. Hemen Dacia'mızı bırakıyoruz arkadaşlar. Ve kahramanlarımızdan hangisinin birinci olduğunu videonun altına yazıyoruz. Demir Adam mı, Hulk mı, Örümcek Adam mı, Deadpool mu yoksa Kaptan Amerika mı? Hadi bakalım yorumlarınızı yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.